Merhabalar değerli izleyiciler. Bugün Günçalı köyünde köyümüze ait ekmeğimizin nasıl pişirildiğini sizlerle paylaşacağım. Öncelikle hava şartlarına göre hazırlanmış olan ılık su ya da sıcak su ile hamur yoğrulmak için hazırlanıyor ve maya ile su iyice karıştırıldıktan sonra e, hamur yoğrulmaya başlanıyor. Tabii ki bir kişi hamuru yoğururken diğer bir kişi ise su takviye ediyor bu yoğrulmakta olan hamura. Çünkü belli bir kıvamda olması gerekiyor. Ve hamur iyice yoğrulması gerekiyor. Asla içinde un pıhtısı kalmaması lazım. Bunun için de bu süre yaklaşık bir yarım saat kadar, belki fazla da sürebiliyor. Ee, görmüş olduğunuz gibi leğende yoğrulmakta olan hamur e, ters yüz edilerek, yani altı üstüne çevrilerek her tarafının gayet iyi bir şekilde el değmesi gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi hamur yoğrulup bir leğende iki leğene paylaşım yapıldıktan sonra şimdi bu leğenlerin üzerleri kapatılmak üzere hazırlanılıyor. İki leğene ayrılmış olan hamur son bir kez daha kontrolü yapıldıktan sonra dastar dediğimiz bezle birazdan üzeri örtülecek. Tabii bu örtüm işi yapılmadan önce üzerine az da olsa bir un serpiliyor ki dastar demiş olduğumuz bez hamura yapışmasın diye. Ve üzeri de görmüş olduğunuz gibi bir dastarla kapatılıyor bir leğenin öncelikle.
Sonra diğer leğendeki hamurun üzeri kapatıldıktan sonra şimdi her iki leğenin aynı anda üzeri kapatılıyor ve ekşimeye bırakılıyor. Tabii ki bu belli bir süre beklemesi gerekiyor. Bu hava şartlarına göre değişebiliyor. Ve bir taraftan da ekmeği pişireceğimiz fırında ateşi yakılması gerekiyor. Ve bu e, bizim buralarda buna fırın otlama derler. Yani fırında ateşi yakmadır. Bu ateş oldukça iyi bir düzeyde yakılması gerekiyor. Tabii ki belli bir zaman sonra tekrar üzerleri kapatılmış olan hamurlar, e, üzerinde serpilmiş olan una hafif bir su dökülerek görmüş olduğunuz gibi o un üzerinden elle yoğrularak hamurun tam olarak kıvamını alması sağlanıyor. Ve bir taraftan da bu yoğrulan hamurlar yerlere serilen dastar üzerine tane tane e, görmüş olduğunuz gibi ayrılıyor. Yani bizim köyümüzde buna hamur dökme derler. Yumakların belli bir büyüklükte alınması gerekiyor ve bu hamur yumakları yerlerdeki dastar üzerine tane tane bırakılıyor.
Artık küçük mü büyük mü fazla? Büyük de köşede sığmıyor. Baktım ve küçük küçük dediler, büyük dökmüşüm.
Yani az önce bahsetmiş olduğum gibi bizim bu, e, köyümüzde buna hamur dökme derler.
Köşeleri sığmıyor.
Bak oldu. Isıttım da.
Onun şurası da ağrıyor benim.
Evet, olur. Mahallettin sanki. Ne daha?
Vallahi bilmiyorum bak.
Tıkır tıkır bir mahalle yok ki çakmış şey.
Tam bu ülkemin için.
Ve bir taraftan da fırın ateşi e, iyice yakılması gerekiyor ve ortaya yakılmış olan ateşin zemine bırakmış olduğu tozu toprağı bu şekilde arındırılıyor. Önce kuru bir bezle, sonra nemli bir bezle o ateşin kaygan zeminde bırakmış olduğu toz toprak arındırılmış oluyor ve bir, birazdan da e, ekmeğin pişirilme anına başlayacağız.
Hamur dökme işi de yarı düzeyini geçmiş durumdadır. Değerli izleyiciler, burada şunu belirtmek isterim ki köyümüzde hakikaten e, imece usulü halen canlılığını korumaktadır. E, bu sayede yapılacak işlerin üstesinden rahatlıkla gelinebiliyor. Ve hamur dökme işi de böylece sona eriyor. Şimdi ekmeğimizin pişim anına geliyoruz. Daster üzerine tane tane dökülen hamurlar bu kez fırında pişirilmek üzere kor aleve bırakılmaya başlanıyor. Değerli izleyiciler, ben burada şunu belirtmek isterim. E, gerek bu hamurun yoğrulma ve pişirilmesinde emeği geçen eşim Aliye Bakır ve ekmeğin pişirilme anında emekleri geçmiş olan ablam Suna Adıgüzel ve yengem Mediha Olkun'a huzurlarınızda sonsuz teşekkürler ediyorum. Ellerine kollarına sağlık diyorum. Şimdi şöylece kısaca fırınımızın içine bir göz atalım. Pişmeye yüz tutmuş olan ekmeklerimizin şu andaki durumunu yakından bir görelim. Dedik ya, imece köyümüzde oldukça yaygın diye, ekmeği bırakanlar ve ekmeği yazanlar sırayla yer değişebiliyorlar. Değerli izleyiciler, buradan şunu belirtmek isterim. Bu ekmeğin pişirme anını paylaştığım görüntülerdeki yer alan bayanlar, biri eşim, biri ablam, bir diğeri ise yengem olurlar. Hakikaten zor bir iş ama demiş olduğum gibi imece usulü ile bu işin de üstünden rahatlıkla gelebiliyorlar. Bu da atalarımızın bizlere birlikten kuvvet doğar diye söylemiş oldukları sözün ne kadar doğru olduğunu bizlere yol gösteriyor diyebilirim.
Fırın içerisine bırakılan ekmekler böylece bir ters yüz edilip her iki yüzünün de iyice pişmesi sağlanıyor. Oldukça yüksek bir alev yanmakta fırının içerisinde. Değerli izleyiciler, böylece Günçalı köyünde köyümüze ait olan ekmeğimizin yapım hikayesini izlemiş olduk. Hepinize ilgi ve alakanızdan dolayı sonsuz teşekkürler ederim. Bir başka projede görüşmek dileklerimle kalın sağlıcakla.